Merhaba arkadaşlar, ben Malik. Şu anda 3. bölümümüzle karşınızdayım. Şu anda dünyamıza girelim. Evet, geldi. 34 adet demirimiz var. Kırık taş. Onları bir eritelim ilk baş. Bir tane ocak yapalım. Ocağı şöyle koyalım. Pardon. Bu burada kalsın. Sen gir sandığa. Başka bir şey var mı? Aa, kömürle de yakabiliriz. Doğru. Şimdi gidelim biz. Bu ve bu. Alalım gidelim. İlk baş demir bir şey yapalım da. Kazma. Çünkü orada gördüm altın vardı. 2 adet daha gelsin yeter. Bu bir. İkincisi de yolda geliyor. Bu da 2. 3 pardon. Aha, çubuk da var. Şanslıyız. Şunu al, bir kazma yapalım. Şöyle yapalım. Sırasıyla gerek yok zaten. İlk baş gidelim, o altını alalım ve geri dönelim. Bunu evde atacağım. Belki tavuk çıkar. Barışçıl yapalım. Az önce bir canavar sesi geldi. Bura mıydı acaba ya? Aynen burasıydı. Merdiven yapmıştım hatta. Neredeydi? Neredeydi ya? Buradan mı? Ha, burada. Oho. Aa. Süper. Kaç tane çıktı? Yukarılarda. Aha. Of. 10 numara ya. 7 tane demir, süper. Lan bir elmas çıkmadı var ya. Anladım. O da belki çıkar.
Götür bizi so. Aa, demir. Başını şuraya koyalım. Kazalım bunları da. Bunlar ne ya? İnşallah kaybolmayız. O ne? Demir mi? Aha. Of. Ulan burası demir madeni. Altın da çıktı. Süper bir yer. Tamam, aldık hepsini. Aha, yine altın. Süper yer ya bura. Ay. Kazalım. Her taraf şey. Geri dönelim. Demir de var. Şöyle kıralım. Şey var mıdır lan orada? Demir. Kızıltaş. Elmas. Hayır. Heh. Obsidiyen. Elmas. Oley.
Kızıl taşlara bak be. Kızıl taş bitmiyor. Bir tane şöyle. Bu elmas da kalıyor. Şimdilik geri dönelim. Nereden gidiyoruz? Şuradan çıkıyorduk. Şu yumurtalarla yer değiştirsin. Lan bir an önce geri dönelim. Elmas var 3 tane. Elmas kazma da yaparız. Altın da buldum. Oley. Kömürlere boş ver. Lan bir an önce eve gidelim. Aha elmas mı? Değil. Yakut. Şunu alalım. Zümrüt işte. Acele olalım. Yapma ya. Acele eve gitmem lazım. Süre sınırını aştık. Buradan. Hı. Yaklaştık. Ya yapma ya.
Nereden ya? Heh, buradan. Zıkkım. Evet arkadaşlar, bu seferlik de sona ulaştık. Eve gidelim, bırakalım mücevherlerimizi. Ve bölümün sonuna gelelim. Kızıltaş aldık. Şimdi taş kazma, zümrüt, yumurtaları atayım ya. Ah, boş çıktı. Bunu atalım. Demir kazma, kırık taş, 16 adet altın cevher, kömür, demir. Şunu da at. Kalsın. Dur bir tane daha iş yapalım ya. Onu da yapalım, çıkalım. Altın nerede? Kömür alalım, bir de altın. Hı. Şunları da atalım. Ve bölümümüzün sonuna gelelim. 5. Bunları da buraya aktaralım. Ve arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Diğer bölümler için görüşürüz.